Merhaba arkadaşlar, öncelikle günlerimizi yazalım. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Soruda verilenler hafta sonu günlerde sekiz yüz T L, hafta içi günlerde iki bin seksen T L alışveriş yapılmış. Yani şu da verilmiş bize soruda. Diyor ki P ile başlayan günlerde satış tutarları eşit. Yani P ile başlayan günlerimiz X, X, X. Diğer günlerde de satış tutarlarımız eşitmiş. Onlara da Y ismini verelim. İfadelerimize geçelim. Hafta sonu günlerde toplam sekiz yüz T L. Yani X artı Y değerimiz buradan sekiz yüz olacaktır. Hafta içi günlerde de iki bin seksen T L'lik satış yapılmış. Hafta içi günlerde toplayacak olursak eğer iki tane x'imiz var. iki x artı üç y o da eşittir iki bin seksen yapacaktır. Sorumuz şu: çarşamba günü kaç T L satış yapılmıştır? Yani bizden y değeri isteniyor. X değerini yok edelim. Yani yukarıda verilen ifadeyi eksi iki ile genişletirsek eğer eksi iki x eksi iki y o da eşittir eksi bin altı yüz. Diğerini aynen yazıyorum. iki x artı üç y eşittir iki bin seksen. Taraf tarafa toplarsak eğer iki x'ler gitti. üç y'den iki y çıkarsa y, y değeri buradan dört yüz seksen olacaktır. Çarşamba günü kaç T L satış yapılmış? Yani y değerimizi dört yüz seksen bulduğumuza göre cevabımız D seçeneği. Başarılar.